Agalar toplanın toplanın. Final bölümünü çekeceğiz. Bak yeter lan. Bu son bölüm olacak. Kesin olacak. Gidelim şu yeni şeyimizi alalım. Gelsin şu asansör. Bu arada öncelikle hoş geldiniz. Videoyu beğenip bir de abone değilseniz abone oldunuz mu? Çok güzel bir destek olmuş olursunuz. Hemen başlayalım. Şimdi bak şuradan bir yiyeceğimizi yiyelim, tamam mı? Aldık mis. Hemen gidelim. Bir yandaki dükkan vardı bak, o içimde kaldı. Eminim sizin de içinizde kalmıştır. Sigortamızı açalım. Bilgisayarı çalıştıralım. Bak şimdi bilgisayar çok hızlı açılması lazım mantıken. Çünkü en yüksek şeyleri almıştık. Bakalım. Bak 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 bak, görüyor musun nasıl hızlı? Üf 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 üf. Güzel, şak diye geldi. Şimdi kafe soft diyoruz. Tamam bak bunların fiyatlarını ayarlamamıştık. Şu diğerlerinin. Hop. Normalin bir tık üstüne çekelim. Şunların paralarını arttıralım. Kafemizi de açalım. Gele koysunlar. Çok para lazım. Bizde şimdi on beş bin var. Daha fazlası da gerekiyor mu bilmiyorum. Şimdi göreceğiz bunu. Bu ne? Kurulum tamamlanmadı. Nasıl tamamlanmadı lan? Ne demek tamamlanmadı? Ha, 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 hoş geldin kardeşim. Geç. Otomatik onayımızı da açtık. Bir saniye yanlış bastım. Şimdi çalışanlar ne alemde? Hepsinin kirası falan filan var. Şimdi internete gireceğiz. Ee, burada bil, burada ödemelerimiz var. Onları ödeyelim. Güzel. Bir dakika, zaman zor değil. Yanlış tıkladım. Her şeyi yanlış tıklıyorum. Şimdi şunu yapmazsak olmaz. Pardon, yine yanlış tıkladım aslında. Şu kutulardan birini açmazsak olmaz bak. Her uf, çok iyi. Her videoda açıyoruz bunu. Açmadan olmaz. En az üç kere. Sarıyı tutturduğumu bırakacağım. iki oldu, tamam. Bir tane de şuradan bıçak. Şuradan bir bıçak. Şu kesin şu. Abi biliyoruz biz bu işi. Vallahi çözmüşüz. Kalkalım. İçeriye bakalım. Çok uzun zaman oldu yahu. Otur kardeşim, otomatik onaylanıyor bunlar. Bir geçebilir miyim önce? Yok, geçemedik. Abi çekilir misin? Şuradan atlarım ben ha. Aga be, atlayamadım. Bir saniye. Burada eksiğimiz yok. Bak Bitcoin'lerde çatır çutur çalışıyor, gördün mü? Şurada bir tane eksiğimiz var. Onu da alır gelirim. Burası da tamamlansın. Mükemmel olsun. Bu setup eksik diyordu. O neresi acaba? Çalışıyor, o çalışıyor, bu çalışıyor. Başka neresi eksik ki? Aşağıda mı? Ha, bu eksik. Ee, tamam. Birisi bunu devirmiş. O yüzden böyle olmuş. Hiç sıkıntı yok. Robotumuz nerede bizim? Temizlik robotu. Yukarıda herhalde. Tamam. Ha, burada gel gördüm. Geldi. Şimdi Kafesoft siparişler falan, bunlar otomatik işler ya. Uğraştırmayın bizi. Şimdi bu karşı tarafı nasıl alıyorduk? Onu bir bulmam lazım öncelikle. My Cafe. İki buçuk. Şu yıldızı da var ya, bir büyütemedik gitti. Bu My Cafe ha. Mi? Burası değil. Bir dakika. Sanırım o internetten yapılıyordu ya. Bekle. Çünkü heh, Ghost. Ghost'tan yapıyoruz bunu. Bir güzel yorum alalım. Bir tane şunu alalım. Tamam mı? Heh, Real Estate. State. Estate oğlum işte.
Kafenizin karşısındaki boş dükkanı satın alarak harika bir kabin kafe inşa edebilirsiniz. Satın aldığınız dükkanı içindeki bilgisayardan yönetebilirsiniz diyor. Satın aldım. iki bin dolar artık bizim için hiçbir şey. E tıkladım. İnsan bir animasyon falan koyar lan. Tamam. Para sesi anca geldi herhalde. Burayı da satın aldık. Mis gibi. Hemen gidelim ve bakalım karşımıza. İşte bu. Buraya da kayba yazmış. Yalnız çok güzel gözüküyor ha. Şu gerçek olması yok mu? Böyle bir internet kafe açarım. Takipçilere beleş. Akşama kadar oynayın. Oo, yerler rutubetli. Yerler kaymıyor yalnız. Buradan ilerisine gidemiyorum. Tamam. Burayı ne yapacağız acaba? Bilgisayardan yöneteceksin dedi. Kasamız burada. Tamam, yönetelim. Tasarım diyor. Şimdi heh, duvarlarımızı ayarlayalım. Dikkat çekmesi için farklı renkler kullanacağım. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bu tavanmış. He, tavanı kırmızı yapmayalım ama dur. Tavanımız şöyle dursun.
Aho.
Zeminimizi kızartalım. Duvarları da e, mavi yapalım. Bakayım nasıl oldu.
Aho.
O olmadı. Bok gibi oldu. Zemini şöyle yapalım. Bak bu oldu gibi. Duvarları ben şey yaptım. Niye o, o hala taş? Duvarlar. Alttan mı yeşil? Bu bozuk bu ha bu arada. Oğlum bana para harcattırıyor bu ama. Neyse duvarlar bozuk. Ya da alttan bak biraz ışık mışık veriyor. Bir sıkıntı var onda. Kabin nerede diyor. Kabin yok. Yönetmek. Aa, oyun kabini satın al. dokuz yüz doksan dokuz dolara bir tane oyun kabinimizi satın alıyorum. Aldım. E aydınlatma. Bakayım. Bu ne lan? Oha bu ne? Direkt oyun kabini satın alıyor. E adam burada mı uyuyacak? Bunu niye şey yapıyorsunuz? Çin'de böyle bir yerler vardı. Böyle oyun oynuyorsun, arka tarafında da yatıyorsun. Onun gibi bir şey yapmışlar herhalde buraya. Çok enteresan. Bakalım ne kadar kazandıracak. E ben bundan komple alayım. Bir aydınlatma sistemi alalım. Ha. Tamam güzel, içeriği aydınlattık. Duvarların rengi anca kendine geldi. Yönetici diyor. Biz değil miyiz oğlum yönetici? Alo. Hadi iki bin bir tane de aldım.
Aho.
Oğlum iki tane aldım bu arada bak. İki kere para kesti benden. Bekle. Bu ne lan? Orada bir şey var. Sen ne ara geldin? Aa, ne yapıyorsun oğlum sen? Yattık yerden. Bu şekilde uyunmaz ama yani ağzındaki şeyle. Bilgisayarı da açmamış. Bu burada. Allah Allah, buranın bilgisayarla bir alakası yok gibi geldi bana. Tamam, full dolduruyorum, basıyorum. Bitti. Neden bitti? Hemen bir yeteneklerimize bakalım. Ee, yeteneklerde şey olması lazımdı. Bunları da bir fullleyelim. Bu Bitcoin ile ilgili bir şey. Bunu bitirelim. Heh, Gambler.
Geri alma olasılığınız var diyor. Güzel. Şunu da bitirelim. Şunu açacaktım. Bir sonrakini açalım. Bizim paramızı nereden görüyorduk? Tap'tan görüyorduk. Tamam var. O zaman bütün kabinleri fullledim bak. Tamamlıyorum hepsini. Sıkıntı yok. Her şeyi satın aldım. Uuu, bu ne oğlum? Oo, hepsi de dolu. Şaka mısın sen? Hacı amcamız da burada. Burası niye boş? Yani sen bilgisayardasın. Kim? Vuramıyorum, müdahale edemiyorum. E, içerideki bilgisayarları geliştiremiyor muyuz? Ha bak kabinler. Ha, e, hepsi aynı. Bunları ben satın almadım zaten. Ha, yükseltiyorum. Güzel. Hepsini bir tık yükseltelim bakalım. Aşağı yukarı kaç para harcadım bunu bir aranızda hesaplayacak varsa bir hesaplasın. Şu ana kadar şaka lan şaka, on beş bin vardı zaten. Tamam. Tablolar falan. İçerisi efsane oldu ya. Şu duvarı bir de ben şey yapabilirsem efsane olacak bak. Şu duvarı bir değiştireyim, düzenleyeyim. Heh, My Cafe'den şu boyamadan duvarların rengini bir tık açalım. Çünkü tablolar gözükmüyor bu sefer. Sıkıntı çıkmasın. Dur, hep yanlış basıyorum ilk. Heh, şöyle. Yok ya, bu da olmadı, bir dakika. Rengini açmaya çalışıyorum ben. Açık renk yok. Ama şu iyi gibi ya, dursun. Tamam güzel. Karşı taraf bize ne kadar kazandıracak onu çok merak ettim. üç bin dört yüz on. Oha, verdiğimiz paranın neredeyse çoğunu almaya başladık bile. Çoğalttım. Bir tanesini bir tane fullleyeyim. Tamamlandı. Güzel, güzel, güzel. Akıyor, akıyor. Full'e çektik. Birinci kabine bakalım. Fullledik. Nasıl gözüküyormuş? Hemen bir bakalım. Oğlum yağmur yağıyor lan. Mekanın içindeyim abi. Burada nasıl yağmur yağar bana? Bak burada yağmıyor. Burada yağıyor mu? Burada da yağıyor. Bunun yapan arkadaşlar buranın tavanını kapatmayı unutmuş herhalde. Akıyor. Tamam. Bu orta tip bilgisayar. Hepsi orta tip. Bu da en gelişmiş bilgisayar. Yalnız monitörü açaydın iyiydi be. Reis. Klavyenin altından altından oynuyor. E, sıkıntı yok. Sonuçta ben aldığımız paraya bakarım. Sana da vurmayı özledim lan. sekiz yüz dolar geldi bile. Tamam güzel. Hepsini bir fullleyelim. Fullledikten sonra işimiz kalmadı. Başka yapmak istediğimiz ama yapamadığımız bir şeyler var mı acaba? Başka açıklaması yok. Zaten burada çoğu şey hileli. Kandırıyor bu. Yağmuru kapatamıyor mu ya? Şimdi şu şeyimiz vardı. Bakalım paramıza. yedi yüz doksan bir. Bunlar bize saatlik mi ödüyor acaba şu kabin kafedeki? Aslında direkt iki bin birikleyip burayı açsak ne olurdu? iki bin, bin de öyle. üç bin kusur ama bu da var beş bin kusur. Bence biz en doğrusunu yaptık ya. En doğru başlangıcı yaptığımızı düşünüyorum. Zaten hızlı gelişmemizden anlamışsınızdır. O bir tane video vardı önceki. Onu da oynatma listesinden bulabilirsiniz. Orada da şey yapmıştım bak. Hızlı para kasma taktiğini gösterdim sizlere. Oynayacağınız zaman onu da kullanırsınız. Şunu koyalım. Bir tane eksiğimiz vardı tepede.
Kafe harıl harıl çalışıyor. Bir dakika. Heh. Madenci mi kodunu gir. Al. Girdim. Hadi bakayım. Sen ne yapıyorsun? Şuna vursam işliyor mu? Allah işliyormuş. Kaç. Kaç kaç. Bir dakika. Aa, bizim böyle silahımız var doğru. Dur, yere attım. Yat lan aşağı, hiç uğraştırma. Ben buna var ya yirmi beş bin verdim. Bunu kullanacağız tabii. Topa mı kaldı abi? Adam benim için sıfırdan i-, icat etti bunu. Bunların parasını da alalım. Sen ne yaptın lan? kırk sekiz dolar. Utan utan bak, yandaki adam ne yapıyor? Şunları satsana biraz. Güler yüzlü olsana oğlum. Sen ne yaptın? Bak bak, görüyor musun? Saniyede bin altı yüz dolar kazanıyoruz buradan. Sen ne yapıyorsun? Bir hiç. Bunları fullleyelim, bitirelim. Bitirelim, komple işimiz bitsin. Ben biraz bunlardan birkaçını tokatlayayım. Zaten tek atıyorum. Güzel. Among Us'umuz vardı. Duruyor mu? O duruyormuş. Ya da bir şey yok. Güncelleme gelirse devam ederiz buna. Gaz simülasyonunu da takip ediyorum. Güncelleme gelirse onu da oynarız. Onu da devam ederiz. Ama en son parayı mı bitirmiştik? Ne olmuştu? Onda bir şey olmuştu. Bir sıkıntı vardı onda ama hatırlayamadım şimdi. Şimdi burası böyle akıyor. Çok güzel abi. Bu mekanı bizim olacak. Gel takılı yani. Hiç sıkıntı yok. Ya ben bu cihazı şartele bağlasam, kaçak elektrik çeksek mükemmel olurdu. Bizim eleman ne yapıyor? Bir gideyim bakayım ona ya. Bizimkiler ne yapmış? Kardeşim şunu da artık çantana koy. Elinde tutup durma. Aç bakayım. Öyle ayakta dur. Ayakta duruyorlar bari oturun yahu. Top çap tamam, artık çalışmanıza gerek yok. Gerçekten diyorum. Her şeyi fullledik. Takılın evde. Rahatlık. Bir uyuyalım. O sırada paramız biriksin. Gerçi uyurken birikmiyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam öyleydi evet. Kapatalım abi şunu. Heh dur. Biz o kadar ilerledik. Hala ikinci katta. Durur musun kardeşim? İkinci kata götür. Hı. İkinci kattaki şey duruyor mu? O internet kafeyi darmaduman etmiştik ya. Hala mı darmaduman? Abo hala öyle gerçekten baksana. Üstüme sıçradı her şey. Buradan götüremiyor mu ya? Buradan götürebiliyor olmam lazımdı. Ben bunları satıp buradan para kazanabiliyor olmam lazımdı. Bunlar kafe simülatörün anısı olarak mı kaldı yani burada? Adam sigaradan gitmiş abi. Sağlığa zararlı bak. Görüyorsunuz. Müzik de açık kalmış. <laughs> Oğlum bunlar kokar burada ya. Tamam kapat hadi gidelim. Kabin kafeyi halledelim. Kurtulalım. Yapacak başka bir şeyimiz kalmadı diye düşünüyorum. Ama varsa söyleyin. üç maddeden fazla oluşursa tekrar bir video çekerim. Sen ne yapıyorsun lan? Aa, para veriyor. Niye? Alamıyorum. Bak basıyorum. Basam. Oğlum versene lan. Vereceksen ver. Kime uzatıyorsun sen parayı? Şey mi bu acaba? Ne lan bu? Bizim kasada ödeyemedi diye bizim adam bunu dövdü. Bunun da içinde kaldı. Parayı hep uzatıyor artık. Öyle bir şey oldu. Bu travma yaşıyor bu adam. Sıkıntı var. Kendi istiyormuş bu. Bizim garson halleder onu ya. Şunun bir çaydanlığını bulamadım yalnız ya. Kahve şeyini. Attık onu bir yere ama.
Bulamadım. Ekmeği yerleştirmek için basın diyor. Basıyorum. Oğlum benim E tuşum mu bozuldu? Bir dakika. Yo.
I don't want.
Bozulmamış işte, aldım. Enteresan. iki bin dolar. Sen ne yaptın lan? otuzu geçmemiştir. on iki al işte. Çöp. Tamam. Hepsini fullledik. Bitti. Yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı. Kaç paramız kaldı? Üstüne de üç buçuk bin paramız kaldı. Ve sular seller gibi de akmaya devam ediyor. Ha, Bitcoin'imizi ne yapmışız? Ona bir bakalım. Çünkü çok uzun zaman geçti. Muhtemelen coşturduk onu yahu. Mail var diyorsun. Maili göstermiyorsun kardeşim. E, kripto diyorum.
Wow.
Portföy.
Uh-huh. Ah.
Bakalım bir on sekiz bin dolar biriklemişiz. İnanılmaz. Sat kardeşim hepsini. Sat sat sat. Direkt böyle de satabiliyormuşuz. Şimdi yirmi iki bin dolar bitmiyor. Bunu bir başladın mı bitmiyor işte. Manyak bir para akışı var.
Huh?
Paradan mahvolduk yahu. Evet arkadaşlar, yapabileceğimiz pek de bir şey kalmadı bu zamandan sonra.
Ah. Whoa.
Sadece şu yeteneklerde arttırdığımız şeyi merak ediyorum. Şu Gambler. Kumarhane kaybettiğiniz bahsi geri alma olasılığınız vardır diyor. El çabukluğu diyorlar diyor. Burada bir incik boncuk takım şeyler yapıyorlar mı onu merak ettiğim için bir gidip bakacağım. Tamam, şunu da arttır. Hani bizlik bir şey var mı yoksa para otomatik geri mi geliyor, ona bakmak için gidiyorum. Al kardeşim paranı. Dur, beni niye arkaya atıyorsun? Şuradan bir gideceğim. Heh, burası. Seninle bir hesaplaşmamız vardı. Hatırlar mısın? En son on bine kadar. Oha, on bin. Çok önemli. Adamda on var. Bir tane daha on vardır. Kalsam bir de bir dert, kalmasam bir dert. Hit diyorum. on dokuz çok güzel. yirmi dedim ama bak on vardır dedim. Paramı geri ver. Paramı geri ver. Vermedi. on bin. Parayı buraya bastım yine. on yedi. Bir daha on varsa gerçekten hainsin oyun. Berabere dedi. İyi iyi, paramız geri geldi bari. on açtı, on açtı. on altı. Ver lan. yirmi. Tamam. Al işte, ne oldu? Yat aşağı hadi bakayım. Ver bir tane daha. Karımızı alalım gidelim. Kalıyorum. on beş. Aha geçtim işte. Böyle adamı yerler. Adamı böyle yerler. Kaybettiğimden misli mislisini aldım. Artık köşeye döndük ya. Daha ne diyeyim. Tamam, az önce kaybettik, geri alamadık. Öyle bir klik e, bulamadık. Sıkıntı yok. Dediğim gibi üçten fazla bir yorum görürsem oyun hakkında şunu yap şunu yap diye o zaman yaparız. Çünkü benim aklıma daha fazla yapacak bir şey gelmiyor. Yani daha fazla ne olur? Şunları yükseltiriz ama parayla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Paramız olsa da harcayacak yerimiz yok zaten. Değil mi lan? Tamam, evet arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandıralım. Kısa video oldu. Bence iyi. Bugünlük kafi. Bu oyunda final bölümünü çektiğimiz için rahatladım. Sizler de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.